Herkese merhabalar. Bebek Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün benim sıklıkla kullandığım bir örgü tekniğini göstereceğim size. Şişle omuz birleştirmeyi göstereceğim. Bu benim bir yeleğim. Yeleğimi tamamladım. Önce ön parçalarımı ördüm. Şöyle ucu açık bir şişe geçirdim. Aparata da geçirebilirsiniz. Hiç önemli değil. En sonda arkayı ördüm ve ipim arkada şu anda. Bu iki omuzu birleştireceğiz. Şöyle ekranı yaklaştıracağım. Buradaki tek püf noktası burası benim örgümün ön yüzü ve haroşa dişinde bıraktım. Bakın bu şekilde bıraktım. Arkayı da aynı şekilde. Bu şekilde bırakmazsanız şişte düz bir görüntü olur. O da şık durmayacaktır. Şimdi şöyle yapıyoruz. Arka tarafından birleştireceğiz örgümüzün. Şöyle çeviriyorum. Bakın örgünün ön tarafı burası. Arkasını çevirdim. Arka tarafının da arkasını çevirdim gördüğünüz gibi. Şimdi birleştirmeye başlıyoruz. Ben tığdan yardım alacağım. Siz olduğu gibi şişle de yapabilirsiniz bu işlemi. Önce öndeki şişimden, şu şişten, yani ön parçamdan bir ilmek tığıma aldım. Sonra arkadaki şişimden bir ilmek tığıma alıyorum. İki tane ilmeğim var. Şurada açılmış, şunu düzelteceğim. Evet. İki tane ilmeğim var. İpimle içinden geçiyorum. Şimdi tekrar öndeki şişimden bir ilmek alacağım tığıma. Arkadaki şişimden bir ilmek alıyorum tekrar ve bu 3 ilmeği gördüğünüz gibi tek seferde ördüm. Tekrar öndeki şişimden bir ilmek çıkartıyorum. Arkadaki şişimden bir ilmek çıkartıyorum ve bu 3 ilmeği gördüğünüz gibi tek seferde ördüm. Öndeki şişimden alıyorum bir ilmek, arkadaki şişimden alıyorum bir ilmek ve örüyorum. Tekrar öndeki şişimden alacağım, arkadakinden alıyorum ve örüyorum. Oldukça kolay bir yöntem. Şimdi devam edelim. Biraz ilerleyince şimdi arka kısmını da göstereceğim. Yani örgümün normal ön yüzünü göstereceğim. Nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi şöyle devam edelim.
Çıkartalım. Çıkartmadan da yapabilirsiniz nasıl pratik geliyorsa. Zaten zamanla eliniz alışacaktır. Bunu bu haroşa örgüde yapıyoruz. Düz örgüde de aynı yöntemi kullanabilirsiniz. Oldukça güzel duran bir yöntem. 2 ilmeğimi çıkarttım. Üçünü beraber aldım. 2 ilmeğimi çıkartıyorum ve üçünü beraber örüyorum. Üçünü beraber örüyorum. Şöyle göstermek istiyorum size. Şurası benim örgümün ters yüzü, arka yüzümüz şu şekilde bir görüntümüz var. Örgümüzün arkası. Şimdi çevirelim ve örgümüzün önüne bakalım. Bakın örgümüz bu şekilde. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde birleştiği belli değil. Sanki haroşanın devamı olmuş gibi ve yumuşak. Yani bunu şişle değil de iğne ile normal dikiş yapsanız bu şekilde yumuşak ve güzel durmayacaktır. Bakın haroşada hiçbir bozukluk yok. Oldukça muntazam bir şekilde örgümüzü birleştiriyoruz. Dediğim gibi bu yöntemi düz örgüde de uygulayabilirsiniz. Oldukça pratik, oldukça kolay, oldukça da görünüşü muntazam bir örgü elde edeceksiniz. Bakın şöyle iyice göstermek istiyorum. Arka yüzünü de tekrar göstereceğim size. Arkamızda bu şekilde. Hiçbir kalın görüntü yok, hiçbir bozukluk yok. Oldukça muntazam bir şekilde örgümüz birleşti. Uzaktan da göstereyim bakın. Muntazam bir şekilde birleştirmiş olduk. Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz tüm örgüleri bu şekilde omuzunu birleştirebilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. İstediğiniz teknik çalışmaları varsa, istediğiniz anlatmamı istediğiniz örgüleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Değerlendiriyorum. Çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için. Bir sonraki video çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.